Yerel seçim çalışmaları kapsamında C H P Aliağa Belediye Başkan Adayı Barış Eroğlu, Aliağa Ticaret Odası tarafından her seçim döneminde gerçekleştirilen başkan adaylarıyla buluşma toplantısının konuğu oldu.
Katılımcı bir demokrasiyle beraber, konuşarak, birlikte fikir teatirleri yap- yaparak, beyin jimnastikleri yaparak sık sık bir araya geleceğiz.
Aliağa'daki iş insanlarına seslenen Eroğlu, ilçeyle ilgili projelerini anlattı.
Kaynaklarını en itidalli şekilde kullanmak zorundadır. Çünkü geri dönüşü yok.
Aliağa'nın ekonomik ve sosyal durumuna ilişkin tespit ve değerlendirmeler yapan Eroğlu, göreve gelmesi halinde güçlü bir yerel yönetimle kentteki tüm paydaşları içine alan bir yönetim modeli oluşturacaklarını söyledi.
Daha sonra bu binayı yıkacağız. Bu e, İstiklal Caddesi'nin kotunda bir e, betonarme e, tablo ile beraber gelecek.
Konuşmasında yerel yönetim anlayışının temel ilkelerini belediyecilik anayasamız başlığı altında oda meclis üyeleriyle paylaşan Eroğlu, on dört maddeyle çağdaş belediyecilik ilkelerini de açıkladı.
Yani oradan buraya kesinlikle ve kesinlikle yol, bir yol bağlantısı.
Yani her şey söyleniyor, yalan dolan.